Arkadaşlar merhaba, bugün kupa maçlarına devam edeceğiz. Şu an sekiz bin iki yüz on kupayım. Sıralamamda elli dört. Sezonun bitmesine yaklaşık olarak üç gün on sekiz saat kalmış. Biraz daha üst sıralara çıkarsak zaten son gün belirleyici gün olacak. E, Mega Şövalye'ye devam ediyoruz. Şu an metada en iyi destelerden bir tanesi. O yüzden Kraliyet Devi'ne geçmek için daha zaman var. Belki son gün tercih edebiliriz, bilmiyorum. Hadi savaşlara geçelim. Gusta. Bu biraz kötü oldu. E, dev çift prens oyuncusu destemize anti bir destesi var. Şöyle tutalım. Tam onu bir kraliçe bir de varille tutabiliriz sanırım. Ama şimdi elinde prensi de olduğu için hızlı bir atak yiyeceğiz büyük ihtimalle. Yeteneğine bastım. Dev attı. Evet, bunu tahmin edebiliyorduk. Yıldırımı kullanacağız mecburen. Tuttuk sayılır. Tamam. Güzel, çarpmasını kullanması iyi oldu. Zaten zar zor tutuyoruz. Biraz iksir zararına geçsin. Haydut e, maalesef onu yavaşlatmadığı için mecburen varili de atacağım. Şöyle. Tamam, arkana atması güzel oldu. Elimizde kraliçemiz var. Sakin bir şekilde tutabiliriz. Şimdi sağlam geliyor. E, şöyle bir yeteneğine basalım. Bir de şöyle üstte bir mega. Güzel. Burayı tutarsak şu an avantaja geçmiş olacağız sanırım. Rakibi de yalnız yirmi kişi izliyor neredeyse. Orduyu toplayıp gelmiş. Bu arada biz sağ tarafı nasıl bin sekiz yüze indirdik hiçbir fikrim yok ama güzel olmuş. Şöyle yeteneğine bastım. Tüh. Tamam, yine hata yapıyor. Şöyle mega atalım. İksirimiz yerinde olduğu için şu an şansı biraz daha az. Yeteneğine bastım. O madenci evet kraliçeye atmış.
Kraliçe çok iyisin. Şimdi sağdan da soldan da gideceğiz. Elinde fazla kartın olduğunu düşünmüyorum. Şöyle hemen bir koç minicisi atalım. Sağa sol tutmak zorunda kalsın. Tamam, yıldırım atalım. Belki biraz fazla vururuz oraya. Hatta aldık bile, çok güzel. Hemen nasıl yenildin diye şöyle. Sen beni yenince ben emoji atıyor muydum? Dev arkası prens yapmakla olmuyormuş demek ki sürekli. Her neyse, bunu yenmemiz güzel oldu. Şu an sırlamamız kırk iki olmuş. Bakalım iki maçtan yenersek ilk yirmiye girebiliriz herhalde. Yusuf. Destesi biraz... Neyse şöyle mega atalım. Hangi türün oynadığını bilmiyorum. Genelde fişekçi e, Tesla ile beraber oynuyor. Bazen de Prenses ve Mini Pekka ile. Evet, Mini Pekka ile oynuyor. Güzel. Şu an atalım. Ana kuleye çekebilir mi bilmiyorum ama çekemedi. Çok güzel. Buna son dört maçtır yeniliyorum herhalde. Sürekli e, anti destemizi alıp geliyor. Güzel oynayan bir oyuncu aslında ama e, şöyle kraliçe atalım. Tam geldiğinde yeteneğine bastım. Evet, şu darlamaları yüzünden genelde kazanıyor zaten. Güzel, o tomruğu ıskaldı. Biz de iki vuruş attık. Bakın işte. Bu da aynı böyle bir oyuncu. Yenilince direkt çok fazla sinir oluyorlar. Sürekli kazanamazsın kankam, ben de yeniliyorum sizlere. Oyunun kuralı bu. Onu desteklemez sanırım. Şöyle bir valile tutabiliriz. Kraliçeyi bıraktım çünkü e, prenses falan atabilir diye. Elinde çünkü şu an galiba. Yeteneğine bastım. Yine tomruğu ıskaladı. Kanka kendi hatan yüzünden beni suçlama, ben bir şey yapmadım. Bir de tamam, Mega Şövalye atalım.
Yani yine hafife almayalım. Son bir anda bastırıp kulemizi alabiliyor. Evet, bu ataklar çok tehlikeli. Şöyle bir koç binicisi. Solda niye gidiyoruz aslında ama yeteneğine bastım. Eyvah eyvah. Şu an bir mini Pekka daha geldi. Soldan da bininci atacak büyük ihtimalle. Neyse, ben mini Pekka'yı tutacağım. O kuleyi vereceğiz maalesef. Ama şu anda iyi gidiyoruz. Ee, soldan bir... Tamam, sağdan atalım koç binicisini. Soldan da bir haydut atalım. Mini Pekka'yı oradan atması çok güzel oldu. Şu an elinde kartı kalmadı diye düşünüyorum. Hayalet de atalım. Roketi atamasın diye biraz şöyle bıraktım. Tamam, yeteneğine bastım. O mini Pekka'yı öldürürüz. Biraz ilerle. Yıldırım atsam yeterli herhalde. Aynen öyle. Güzel. yirmi yedi kupa. Bakalım, şu an iyi gidiyoruz. Ee, sırlamamız otuz. Tamam. Bir maç daha kaybetmezsek bakalım, sırlamaya göre belki iki maç da olabilir. Tazı balon oynayan bir arkadaş. Ee, çok da kötü değil ama genelde el başlangıcına bağlı olarak bir taraf kazanıp kaybediyor. Elinde direkt tazı var ve atarsa sıkıntı. Ama galiba yok. Güzel. Bombacı ve iskelet ordusu var o zaman. Madencisi de yok. İki büyüsü olabilir. Kartopu ve oklar. Geldi çünkü çok farklı e, kartlarla oynamıyorlar. Bir iki kart değişiyor sürekli. Güzel. Arkadan atması şimdi iyi oldu. Elimizde kraliçe var. Haydut'u da mecburen salacaktır. İksir zararına girmemek için. İyi. Sola sağa iyi vurduk şu an. Tamam. Şöyle bir hayalet atalım. Evet. İskelet ordusunu tahmin edebiliyordum. Güzel. iyi tuttuk yine. Şöyle haydut'u bırakalım. Bakalım. Büyük ihtimalle şu an kuleyi alacağız.
Çok güzel. Yeteneğine basmaya gerek yoktu aslında ama. Şimdi elinde iskelet ordusu yok. Şöyle bir hayalet atalım. Olabildiğince darlayalım ki o da zaten farkında. Elimizde kraliçe yok. Biraz o sıkıntı ama yine çevirebiliriz sanırım. Tamam, şöyle bir varil atalım. Onu biraz oyalayalım. Güzel çevirdik. O arkasındaki biraz sıkıntı ama şöyle haydut. Tamam, tazıyı zaten hızlı eritti kraliçe. Şöyle yeteneğine bastım. Çok iyi. Bir de sağ tarafa geri geldi. Hatta direkt mega'yı atalım şöyle. Darlayalım. Şu an biraz sıkıntı gibi duruyor ama en azından sadece bir tarafı alabilir diye düşünüyorum. Kraliçe hala gelmedi. Tamam. E, sola doğru atayım ki en azından sol tarafı koruyalım. İyi, tamam, kazandık. Mega böyle atladı, üç taç olsun diyeceğim de iki saniye kaldı. Aa, atladın. Tamam, güzel. üç taç. Bu da bana yaptığı için tek emoji yeterli. otuz kupa. İlk yirmiye girebildik mi bilmiyorum ama yine bence çok güzel savaşlardı. Bakalım, eğer girememişsem bir daha savaşa basacağım. on sekiz. Çok güzel. Değdi yani oynadığımıza bence. E, değdi ama video biraz kısa oldu. Şöyle bir sıralamada ani çıkan var mı? Tsu on iki var. Beyitçi. Her neyse şu an e, şu turnuvanın sandığı vardı aslında. Onları açabiliriz ödülleri. beş yüz taş buna değer bence. Açalım gitsin. Büyülü okçu güzel. İleride kullanırız. Yavaş yavaş maxlayalım da. Buradaki destanslar max olmayan kartları verirsen tamam, idare eder. Dev sandıkta nasıl efsanevi uzun bir yerden sonra beklemiyordum. Tamam, çok iyi. Biraz şanslıyız. En önemli sandık bu çünkü şampiyon da veriyor, efsanevi de veriyor.
Buradan ejderi alalım. E, havan. Büyücü iyidir ya. Kulübü alalım buradan. Çok fazla kullanmıyorum ama. Tamam, X sayı. Diğeri max zaten. Buradan verilenler madenci belki diyeceğim de büyülü okçu çıktı. Tamam, alalım. İyi, maxlayacağız yakında. Umarım altın şövalye verir. Yok. E, kraliçeyi alıp kırk bin altın almak mantıklı ama belki iskelet kralı maxlarız diye. Yapacak bir şey yok. Şu büyülü sandıktan da bir efsu patlatması yok mu peki? Yok galiba, aynen vermedi. Tamam, kartlar güzeldi ama. E, bu videoda bu kadar olsun. Çok kısa olduğunu düşünmüyorum ama umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıralamamız da on sekiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.